Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için dokuz on Kasım'da oynanacak futbol karşılaşmalarından tam on tanesini hem tahmini hem de analizini yapmaya çalışacağım. Bu karşılaşmalardan iki tanesini ikiden bir deneyeceğiz. Tüm sebepleriyle beraber bu videoda anlatacağım. Bir tane skor tahminim var ve genel olarak ideal tercihlerden bahsedeceğim. Sizlerden yapmanızı istediğim tek şey videoyu beğenmek ve hala abone değilseniz aşağı kısımdan kanala abone olmak. Bu video için hedef like sayımız tam üç yüz ve çok rahat gerçekleşeceğini düşünüyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen ana ekranımıza geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. İlk olarak katıl bölümünden bahsedeyim arkadaşlar. Kasım ayı itibariyle ideal kuponlar olarak harika ilerliyoruz. ikiden bir olarak ise geçen pazar günü Avusturya Viyen maçını bilmiştik. Bu hafta sonu için çok daha iyi maçlarım var. Özellikle üç tane ikiden bir maçım var, üzerinde çalıştım. Onu sadece katıl bölümünde paylaşacağım. Katılmak isteyen arkadaşlar katıl butonuna tıkladıktan sonra burada seçenekler geliyor. Burada üç yüz elli liralık bölüme katıldığınız zaman tüm kuponları görebilirsiniz. altı yüz elli liralık bölüme katıldığınız zaman ise videoları da görebileceksiniz. Hani üst bölümlerde zaten hepsini görebilirsiniz. Katıl yaptıktan sonra topluluk kısmında grup linki var. Kasım ayı grup linkine tıklayarak direkt gruba katılabilirsiniz. Şu anda üyelere özel video iki tane gözüküyor. Milli ara geleceği için üç tane daha yükleyeceğim. Toplam beş tane olacak bu hafta itibariyle. Diyelim ve hemen maçlarımıza geçelim. İlk karşılaşmamız İngiltere Premier Lig'den Brentford ile Bournemouth arasında. İngiltere Premier Lig'de açıkçası e, maçlar arasında en çok üst beklediğim karşılaşma budur. Tek tercihim var, iki buçuk gol üstü, oran bir kırk iki. Bazı arkadaşlar tabii ki karşılıklı gol var da bekleyebilir ancak benim e, karşılıklı gol var oynamayı sevmiyorum. Eğer bir bir biterse de yapacak bir şey yok. Tek tercihim iki buçuk gol üstüdür. Aslında dokuz haftadır falan Wolves maçlarına üst giriyoruz ve kazanıyoruz. Bu bir yerde patlayacaktır. Bu hafta olabilir çünkü rakibi biraz gıcık denk gelmiş. Bu yüzden bu hafta Wolves'u es geçiyoruz. Tek tercihimiz Brentford, Bournemouth İngiltere Premier Lig için. Şimdi ikinci karşılaşmamız Villarreal ile Deportivo Alaves arasında. Şöyle bir durum var İspanya La Liga'da. İkinci milli araya giderken yaklaşık on üçüncü on dördüncü haftaya denk geliyor İspanya La Liga'da ve her zaman en azından bir tane olmak üzere bazı durumlarda iki tane birden iki, ikiden bir çıkıyor. Ee, şimdi bu hafta da bir tane İspanya La Liga'dan bekliyorum ve en kuvvetli ihtimal bu karşılaşma bence. Bu karşılaşma için tek tercihim var. ikiden bir veya birden iki. Yani ikiden bir tabii ki daha kuvvetli ihtimal ama birden iki de olabilir. Birkaç sebebinden bahsedelim. Şöyle Alaves'in üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu karşılaşma dokuz Kasım'da oynanacak ve milli araya gideceğiz. Daha önce e, hani milli araya giderken yapan takımlar arasında Alaves vardı, Barcelona vardı, Osasuna vardı, Villarreal vardı. Ama genel anlamda Alaves bunların başını çekiyordu. Bu yüzden ben Alaves'e yöneldim biraz da. E, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yapalım.
Burada on iki Kasım'da milli araya gitmişiz. yirmi dört Kasım'a kadar. Görmüş olduğunuz gibi Barcelona iki, Alaves bir, ikiden bir. Bir önceki yıl Barcelona Osasuna maçında olmuştu. Katar Dünya Kupası'na gidecekken on iki Kasım civarına denk geliyor o da. Osasuna bir, Barcelona iki olmuştu. Lewandowski'nin de kırmızı kart gördüğü karşılaşma. Geçen yıl tabii ki Alaves alt ligde olduğu için bunda olma ihtimali yok. iki bin yirmi bir yılında tekrar Alaves'te olmuştu. Hani ağırlık Alaves'te olduğu için ben biraz da o yüzden buna yönelmek istedim. altı Kasım Alaves ikiden bir ve milli araya gitmişiz. Bu yüzden hani tek sebep bu değil tabii ki, birkaç sebebi daha var ama kısaca Alaves'i seçme sebebim budur. Tek tercihim ikiden bir. Eğer birden iki hani ihtimalini de düşünüyorsanız ilk yarı bir biterse eğer canlıdan direkt iki oynayabilirsiniz. Hani maç başı oynamanın bir anlamı yok. Zaten ilk yarı bir biterse canlıdan da aynı oranı alacaksınızdır. Şimdi geldik üçüncü karşılaşmamıza. Mainz ile Borussia Dortmund arasında Bundesliga'da bu karşılaşma için tek bir tercihim var. dört buçuk kart üst oranı bir kırk bir. Şöyle bakalım. dört buçuk kart üst oranı bir kırk bir. Bunu zaten biz e, üyelere özel video yüklemiştim. Şöyle şuradan açayım. E, kart bahislerinde hani nasıl strateji yaparız? Strateji direkt bu maçı öneriyor bize. E, zaten izleyen herkes bu maçı bulmuştur. Tek tercihim dört buçuk kart üst arkadaşlar. Siz de eğer üye olup oradan izleyebilirsiniz. Şimdi geldik dördüncü karşılaşmamıza. Hemen defterinden bakıyorum. Ee, Zwolle ile Fortuna Sittard arasında bu karşılaşmayı ben dört ay öncesinden söylemiştim. üç bir veya bir üç skor bekliyorum. Şöyle arama yerine Betosman üç bir skor bulma yazarsanız veya kanaldan şu videoyu izlerseniz direkt zaten e, bu maç hakkında konuştum. altı dakika boyunca siz de fikir sahibi olacaksınızdır. Tekrar maçı açayım. E, bu karşılaşmada üç bir veya bir üç skor bekliyorum dedim. Tek tercihim iki buçuk gol üstü bir yetmiş dört oranı var. Hani bazı arkadaşlar hani kesin mi bu tarz yorumlar yapıyor. Maçlarda bir kornerin olma ihtimali bile kesin değil. Hani kendinizi üzmeyecek miktarda iki seçeneği de deneyebilirsiniz. Tek tercihim dediğim gibi iki buçuk gol üstü. Bunun bile oranı bir yetmiş dört. Bakın o derece riskli bir tercih. Ve geldik cumartesi için son karşılaşmamıza. Avustralya A Ligi'nden Adelaide United ile Western United arasında. Geçen gün S Sport'ta Adelaide United'ın maçı vardı. Ee, gerçekten maçlara çok hızlı başlıyorlar. Bir hafta bay geçtiler. <laughs> Diğer iki maçını izledim ve ilk yarılar gerçekten çok hızlı başlıyorlar. Bugün de ben hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıda Adelaide United bir gol atar. Bunun oranı bir otuz dokuz. Ee, diğer bir tercih ise maç boyunca iki gol atar. Bunun da oranı bir otuz dört. Şöyle göstereyim.
İkisi de çok mantıklı. Hani ikisinin de geleceğini düşünüyorum. Hangisi daha mantıklı geliyorsa siz onu değerlendirebilirsiniz. Cumartesi için beş maçın bu şekildeydi. Eğer hazırsanız hemen pazar günü için olan beş maça geçelim. Şimdi geldik pazar gününe. Pazar günü için ilk karşılaşmamız İngiltere Premier Lig'den Manchester United ile Leicester City arasında. Bu karşılaşmada bir tane sürpriz tercihim var sadece. O da ikiden bir veya birden iki. Bunun sebebi şu. Aynı iki takım bir hafta içerisinde karşılaşıyorsa ve ikinci maç lig maçı ise o lig maçında yüksek ihtimalle birden iki, ikiden bir çıkıyor. Bildiğiniz gibi geçen hafta Manchester United ile Leicester City karşılaştı. Kupada beş iki Manchester United yenmişti sanırım. Daha bir hafta geçmedi. Tekrar ligde karşılaşıyorlar. Bu bizim için gerçekten çok güzel bir sebep. Burada dikkat etmemiz gereken şu. İkinci maç kesinlikle lig maçı olmalı. Kupa maçı olmamalı. Şimdi geçen yıldan ve bu yıldan, hatta bu haftadan da birkaç örnek verelim ve konuyu daha iyi anlayalım diyelim. Şimdi Juventus sayfasını açtım ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılını açtım hemen geçen yıldan bir örnek vermek için. Salernitana maçı, bakın yedi Ocak'taki lig maçı birden iki bitti. Bundan tam üç gün önce aynı iki takım kupada karşılaşmıştı. Tarihe göre sırala dediğimiz zaman zaten direkt ortaya çıkıyor. Bakın bu birden iki biten maç. üç gün önce aynı takım kupada karşılaşmış ve Juventus altı bir bu maçı kazanmıştı. Şimdi şöyle örnekler de var. Mesela bazı liglerde Avusturya Ligi gibi, Belçika Ligi gibi şampiyonluk turu var. Burada da oluyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yapayım hemen. Şöyle sayfanın yüklenmesini bekliyorum. Burada gördüğünüz gibi Salzburg ile Klagenfurt dört iki bitmiş maç. yirmi bir Nisan'da ve üç gün sonra aynı iki takım karşılaşmış ve tekrar ikiden bir bitmiş. Buraya dikkat edin. İkinci maç kesinlikle lig maçı olmalı. Şimdi günümüzden örnekler verelim. Yani bu yıl Luton Town ile Q P R maçı vardı. Şuradan yandan Q P R'yi bulayım. Bakın lig maçı birden iki bitmiş. Bu aynı iki takım aynı hafta kupada da karşılaşmıştı. Şöyle tarihe göre sırala dedim. otuz Ağustos tam üç gün önce karşılaşmışlar kupada. bir bir bitmiş ve üç gün sonra ligde birden iki olmuş direkt. Ve bu hafta da oldu aslında. Biraz dikkatli olsak zaten Liverpool maçında yakalardık. Liverpool bildiğiniz gibi Brighton'ı iki bir yendi. Bundan üç gün önce zaten kupada karşılaşmıştı. Bu iki, iki ekip. Şöyle hemen açayım. Brighton iki, Liverpool üç kupa maçı üç gün sonra ligde karşılaşmışlar ve ikiden bir olmuş. Aynı durum bugün Manchester United için de geçerli. Geçen hafta Leicester City ile kupada yaptıkları için bugün ligde ikiden bir veya birden iki olma ihtimali çok yüksek. Benim tek tercihim budur bu maç için. İkinci karşılaşmamız Monza ile Lazio arasında bu karşılaşma bizim kart strateji ipucumuzun önerdiği maçtır. E, tabii pazar günü olduğu için dört buçuk kart üst bekliyorum ama hani kart baremleri açık değil. En alt baremden üst. Benim tercihim budur. E, videoyu da zaten buradan üyelere özel videodan izleyebilirsiniz. İzleyen herkes bu maçı direkt bulmuştur zaten. E, Monza Lazio bizim kart maçımızdır. Şimdi geldik <laughs> üçüncü maçımıza. Biraz hastayım da kusura bakmayın. Şimdi geldik üçüncü maçımıza. Sheffield United ile Sheffield Wednesday arasında kadrolar bakımından da çok iyi. Takımların iç saha dış saha durumundan da bakımından da çok iyi. Bu karşılaşma benim için çok güzel bir korner maçıdır. dokuz buçuk korner üst tek tercihimdir. Hemen istatistiksel olarak da gösterelim. Sheffield United iç saha yaptım. Bakın home yaptım. İç sahada yüzde seksen üçünde sekiz buçuğu geçmiş. yüzde seksen üçünde de dokuz buçuğu geçmiş oynadığı maçlarda. Sheffield Wednesday için de deplasman yaptım. Ee, şöyle aşağıya geçiyorum. Bakın tamamında sekiz buçuğu geçmiş ve oynadığı deplasman <laughs> maçların tamamında dokuz buçuğu geçmiş. Yani bizim için harika bir eşleşme korner bakımından. Ee, tek tercihim dokuz buçuk korner üst. Hemen aşağılara iniyorum. Ee, Almanya ikinci Liginden Elversberg ile Hannover doksan altı arasında bu karşılaşma da benim için süper bir korner karşılaşmasıdır. Özellikle bu yıl Elversberg'in hiçbir maçını kaçırmamak gerekiyor. İstatistiksel olarak da hemen sizlere bir örnek yapalım. Home dedim, yani iç sahada Elversberg, şöyle bulabilirsem, tamamında yani sekiz buçuğu geçmiş ve yüzde sekseninde dokuz buçuğu geçmiş. Hannover ise deplasman yaptım. Bütün maçlarında ilk yarı dört buçuğu, maç sonu sekiz buçuk ve dokuz buçuğu geçmiş. Zaten geçen sene de deplasmanlarda harikaydı korner bakımından Hannover doksan altı. Bu yüzden bu karşılaşma için zaten dokuz buçuktan açarlar. Hani sekiz buçuktan açma ihtimalleri yok. dokuz buçuk korner üst. <coughs> Şimdi geldik son karşılaşmamıza. Son karşılaşmamızda Danimarka Ligi'nden daha önce anlattığım bir takım. Aarhus ile Kopenhag arasında. Bunu ne zaman anlattım bilmiyorum ama uzun bir süre oldu. Aarhus'un iç saha maçlarını hiçbir zaman kaçırmamamız gerektiğini. Şöyle Aarhus'a iç saha yapalım. İçeride. İçerideki tüm maçlarında ilk yarı gol attı. Ya şuradaki ma- Nordsjælland maçında olması lazım. Hani her hafta e, bu bahsi alıp bana <laughs> mesaj atanlar oluyor. Hani senin sayende kazandık diye. Bir kere anlattım ama her hafta alıyoruz. Bu hafta da Kopenhag karşısında ilk yarı gol atabileceğini düşünüyorum. Kopenhag da Avrupa'dan döndüğü için biraz yorgun olacaktır haliyle. Aarhus yine maça hızlı başlayabilir. Bunun nesnede oranı tam iki. Aarhus ilk yarı gol atar. Benim tercihim budur. Evet, bugünkü pazar günkü beş maçım da bu şekildeydi. Toplamda on maç önerdim. Hangisi aklınıza yatıyorsa onu değerlendirme yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.